Azerbaycan'a selamlar.
Kardeşlerim setinden Azerbaycan'a selamlar.
Kardeşlerim setinden selamlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kardeşlerim'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Kardeşlerim dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için kamera arkası paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. İşte arkadaşlar, çekimler hızla devam ediyor. Artık sezon finali yakınlaşıyor. Bakalım sezon finalinde neler olacak? Dizimiz gelecek sezonda devam edecek mi? Tüm bu soruların cevabını kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı, fikir yazarak videolar istemeyi unutmayın. Hoşça kalın.